Evet arkadaşlar, gecenin ikisinde bir CrafRise Bedwars sergisi merhaba. Bu arada harbiden şu an gecenin ikisi. Her neyse. Hatta şöyle yazalım mı? Şu an saat kaç bilen var mı ki arkadaşlar?
Ben
Bu arada gecenin ikisi yani şimdi 2 falan yazarlar. Bildiğimiz 2. Saat 2 bak yazdı birisi.
de bak böyle numara yaptım. Bilmiyorum abi.
Bu arada gerçekten gecenin ikisi. Ben de normalde bu saatte pek video çekmem. En son bu saatte bir tane çöl videosu çekmiştim. 10 gün çölde hayatta kaldım.
Biraz tek oluyor da.
Sağ üst köşede de çıktı. Hani o videoyu da bir izlerseniz sevinirim.
Tabii de biraz tek oluyor. Rahat olmuyor. Bu arada o iki yazan hesap biz değil.
Gel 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 gel. Aldım.
Telefon o iki yazan hesap biz değil. Yan hesap falan değil.
Efendim?
O iki yazan hesap biz değil. Yan hesap falan değil yani.
Ne değil ne değil?
O yan hesabımız falan değil yani. Bizim hesabımız değil yazan. Onu söyle.
Evet, yani hesabımız değil arkadaşlar. Kardeşim var zaten.
Yan hesabımız yok zaten.
Başka da hiçbir arkadaşım çevrimiçi değil.
Arkadaşımdan çaldırma.
Ya neyse, ne olacak? Yani hesabımız olsa ne olacak? Şimdi gecenin ikisi olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani bir de o açıdan bakalım.
O adam sıfır kalbi kaldı. Hayır, tekme sayısı geldi. Abi iki var.
Orası karışık ya. Bu arada Mustafa çok ses çıkartma lütfen. Abi falan filan hatta hiç demesen iyi olur. Ben bir de çıkart. <laughs> Yoldan geçen araçmış. Şunları aldık. Attık. Bu arada turu kazanıyoruz. Pek bir şey yapmadım ama
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
her neyse, bedavaya tur kazanıyoruz şimdi. Kim şikayetçi olur ki bundan?
Abi, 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 abi.
Musa ses çıkartma. Musa bakamıyorum. Şu an o kadar ciddi bir durum var ki ortadaki zümrütleri topluyorum. Bak mesela şurada şey var bir tane.
Benim doğru konuştum var böyle.
Şu mavi alabilir miyiz? Alabiliriz belki.
Abi bak yapma ya. Söyledi söyledi.
İmkanı yok şu an almamızın. Orada bir tane kırmızı var. Var ya şu an bunlar birbirlerini alsa. Ben de şu kırmızıyı alalım hiç değilse. Bu arada orada uçan bir şey vardı. Oo bak sen şu kırmızıya. Mustafa, şu an hangi base'deyiz biz? Mavi base galiba. Mavi base'deyim. Kırmızıyı da mavi burada, haberiniz olsun. Kırmızı gitmiş galiba da.
Musa benim yanımda. Hı?
Mavi burada.
Musa.
Lan kırmızı bir kırmızı.
Ben de gideceğim ama. Tamam, onu da aldık. Kırmızı kaldı bir tek.
En son ben ışık şöyle.
Çok ses çıkartmasak iyi olacak gibi duruyor. Fırın bekleyeyim mi?
Ne bakalım.
Hızlı gel, zaten kazanacağız şimdi. Şunları aldık. Okey.
Tahta kılıcım var. Tahta kılıcımın tadına bak.
Şunu da alayım, görünmezlik alsam çok rahat, şu an aldık. İmkanı yok yani. Pusula da alsaydım olurdu ya. Neyse, bir şey olmaz. Çok fazla ses çıkartmamaya çalışıyoruz. Bu sefer trolleme bak beni. Kırmızı base'deymiş. Bura yani. Burası sarı mı? Yok, kırmızı. Kırmızı mı sarı mı anlayamadım ya. Tamam, buraya. Elmas setlerinde görünmezlik iksiri var ve de fireball var.
Jump görünmezliği nereden yani?
Bence görünmezlik.
Abi jump jump işte de. Sen neredesin?
Bekle bir. Bence görünmezlik var.
Bak görünmezlik.
<laughs> Hele bir görünmezlik.
Abi jump jump işte jump.
Ya görünmezlik bence.
Ama jump.
Jump iksiri neden bir insan durduk yere alır yani?
Zıpladım zıpladım, koyduğu blokları görmedim.
İyi tamam. Görünmez. Tamam, jump olsun hadi, jump olsun. Hadi ben yalancıyım.
Koyduğu blokları görmedim.
Tamam, ben yalancıyım, jump olsun. Bence görünmezlik bir tahminde bulunduk da neyse.
Oğlum içti lan çocuk.
Ya tamam tamam. İki tane iksiri yok onun, tamam. Sus bak.
<laughs>
Mustafa'cığım, saat gecenin ikisi, ses çıkartmayalım, kavga etmeyelim canım benim. Jump, tamam, inandık. İçmiştir ama ikinci iksir bence görmezlik var onda.
Sarıya gidiyor. Sarıya gidiyor.
Sarıya gidiyor, sarıya gidiyor, sarıya gidiyor.
Benim dayım
Sarıya gidiyor dedi.
Sarıya gelin.
Kutu açtım ben. Evet sarı değil.
Dikkatli davran, dikkatli davran, batırmayalım.
Burada bizim saklanıyor. Burada abi.
Yukarı çıkıyor. Yukarı.
Tamamdır.
Gel, gel, gel.
Şöyle hemen ben bir onu alayım. Kim aldı? Ben. Kaç bak. Arkadaşlar kill üçüncüsü olmuşuz bu arada. Bir saniye. Arkadaşlar kardeşim kanalı ekranda çıktı. Bir sonraki görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki görüşürüz.